Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı yöneticilerine uygulanan Kıbrıs cezası uzatıldı. Değerli izleyenler, Avrupa Birliği Doğu Akdeniz'deki sondaj faaliyetleri nedeniyle Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın iki yöneticisine uygulanan yaptırımların süresini bir yıl uzattı. Avrupa Birliği bu kararla resmi açıklamalarla reddetmiş olsa da hala sözde Sevilla haritasında çizilen sınırları esas aldığını ortaya koydu. Türkiye'nin garantörlüğünü hiçe sayan Güney Kıbrıs Rum yönetimi adanın tek sahibi olarak sözde Kıbrıs Cumhuriyeti olarak tanımlayan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımayan ülkelerin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti haklarını da göz ardı eden söz konusu hamle Türkiye tarafından yok hükmünde sayılırken Avrupa Komisyonu şimdi de Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi lobisinin baskılarıyla Yunanistan ile Doğu Akdeniz'de yaşanan deniz sınırları anlaşmazlığı üzerinden Türkiye'ye yeni yaptırımlara hazırlanıyor. Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin Kıbrıs adasındaki açıklarındaki sondaj faaliyetlerinin yanı sıra Doğu Akdeniz'de de beklenen yeni yaptırım kararı Sevilla haritası esas alınarak alınıyor. Bu kararlar Avrupa Birliği'nin Sevilla haritasında Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait olduğu iddia edilen bölgelerde yapılan faaliyetleri yasa dışı saydığının açık bir göstergesi.